Fatih Sultan Mehmet'in mezarının açıldığını biliyor muydunuz? on dokuzuncu yüzyılın son kısmında Nisan yağmurları şiddetini son derece diğer senelere göre arttırmış, şehri seller götürmüş, Fatih tarafları da göle dönmüştü. Hemen selin ertesi günü halk arasında bir dedikodu çıkmış ve halkın rüyasına Fatih Sultan Mehmet'in girdiğini söyleyerek boğuluyorum, beni kurtarın dediği iddia edilmiştir. O zaman devletin başında ikinci. Abdülhamit vardır ve padişah dedikodulardan hemen haberdar olup itfaiye kumandanı Mehmet Paşa huzuruna çağırır ve halkın arasında dedikodu olan bu konuyu araştırmalar için görevlendirir. Mehmet Paşa ve ekibi Fatih Sultan Mehmet türbesine gelerek sandukayı kaldırıp mezarı kazmaya başlarlar ve önlerine demir kapı çıkar. Demir kapıyı açtıklarında taş bir merdiven görüp aşağı inerler. İndiklerinde daha derin uzanan bir dehlizle karşılaşırlar ve hemen dehlize girerler. Metrelerce yürürler ve ufak bir salona benzer bir odaya gelip salonun ortasında musallah taşına benzer bir mermer ve ağaç işlemeli bir tabut vardır. Tabutu açarlar ve Fatih Sultan Mehmet'in tıpkı İtalyan ressam Bellini'nin çizdiği portrelerdeki gibi aynı yüze sahip ve bu zamana kadar yüzünün bozulmadığı öğrenilmiştir.